Namaste. Bugün Katya ile beraber sari nasıl giyilir size öğreteceğiz.
Смотрите, у нас есть в саре два края.
<laughs> Bakın bizim saride iki tane kısım var.
Необработанный, без дизайна, и
Dizaynsız ve
кусок, который у нас дизайном, называется палу.
dizaynlı olan kısmının adı palu.
Итак, мы кладем сари полностью на правую сторону и куском, который у нас не декорированный,
Sarimizi sağ tarafa atıyoruz. Ve başlangıç dizaynı olmayan kısmı eteğin içine kıvırıyoruz.
с правой стороны.
Bu arada etek giymelisiniz sarinin altına ve etek mutlaka sıkı sıkı olmalı.
Когда мы сделали один оборот,
Bir tur yaptıktan sonra sariyi
нам нужно сделать, не закладывая, еще один оборот
bir tane daha içine sokmadan bir tur daha geçmemiz lazım sariyi.
и положить оставшийся кусок на левое плечо.
Ve kalan kısmı sol omuzumuza doğru atmamız lazım ki o palunun ölçüsünü bilmek için.
Оставшийся кусок теперь нам нужно заложить в складки.
Kalan gördüğünüz kısmı katlama yapıp içimize kıvırmamız gerekecek.
Сначала здесь мы формируем достаточно тугую вот такую вот складочку, да, чтобы подчеркнуть бедро.
İlk önce şu kısımdan güzelce sıkı bir şekilde bir tane içine kıvırıyoruz.
И таким образом, чтобы складки смотрели налево, начинаем делать гармошку.
Ve katlamalar sol tarafa bakması gerekiyor ve katlama yapıyoruz. File yapıyoruz daha doğrusu. Evet, ne kadar file olmanın önemi yok. Yani daha doğrusu önemi var şu şekilde. Kumaşın, sarinin kumaşına, kalitesine göre, kişinin yapısına göre değişiyor bu katlamanın sayısı.
Теперь, когда мы закончили закладывать,
Şimdi katlamamızı yaptıktan sonra
мы закрепим это все булавкой.
bir tane <coughs> iğneyle tutturacağız hepsini.
Все это кладем под юбку.
Ve bunun hepsini ortadan eteğin içine doğru kıvırıyoruz. Ve şimdi
Оставшийся кусок палу.
kalan kumaşı, palu denilen kalan kumaşı da katlıyoruz. Bu şekilde.
Ve omuzumuza doğru atıyoruz.
Здесь у нас должно быть два правила. Во-первых, эта грудь всегда должна быть закрыта.
Burada iki kuralımız olması lazım. Buradaki üst göğüs mutlaka kapanması lazım. Sıkı bir şekilde, yani açık olmaması gerekiyor.
И здесь эта грудь тоже не должна быть видна и не должен быть виден пупок.
Ve sol taraftaki göğüs kısmı da mutlaka kapanması gerekiyor ve karın gözükmemesi lazımmış.
И когда мы выложили вот таким образом складки, здесь туго.
Ön tarafına güzelce katlamayı yaptıktan sonra iyice gererek bu içlik giydiğim topik, da, bluzun içine yine iğneyle omuzdan, sol omuzdan tutturuyoruz ki düşmesin.
Все готово.
Ve sarimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok kolay. Birkaç kez yapa yapa öğrenirsiniz. Bu şekilde. Teşekkürler Sari. Boy, Katya. <laughs> Sari. Bu arada скажи, что там можно?
Можно еще носить эту полу либо таким образом,
Bu paloyu bu şekilde de kullanabilirsiniz.
вот таким образом, либо вот таким образом.
Veya başınıza geçirerek de paloyu bu şekilde kullanabilirsiniz. Teşekkürler Katya. Görüşmek üzere. Benim YouTube kanalımda takipte kalın.